Değerli takipçilerim, herkese merhabalar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bölgesel Amatörlük dördüncü grupta altıncı haftanın önemli karşılaşmasında Çankırı Futbol Kulübü deplasmanda Eflanispor ile karşılaşacak. Ee, bu önemli karşılaşma öncesinde Eflanispor'daki son gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, bu arada e, bugün paylaştım ama tekrar tekrarlamakta fayda var. Eflanispor Çankırı Futbol Kulübü karşılaşması e, Doktor Necmettin Şeyhoğlu Stadyumunda oynanacak. E, herhangi bir deplasman yasağı bulunmamakta. E, bunun bilgisini sizlerle verebilirim. İnşallah güzel bir karşılaşma olacak e, pazar günü. E, bu stadyum değişikliği sebebiyle tabii ki İrfan Topçu Başkan'a da teşekkür etmek gerekiyor bence. Eflanispor'a baktığımız zaman geçtiğimiz sezon çok güzel işler çıkartan, e, çok taraflı tarafsız birçok kişinin beğenisini kazanan bir futbol takımıydı Eflanispor. E, bu sezona çok çalkantılı bir şekilde başladı. Önce İrfan Topçu'yu başkanlığı bıraktı. Daha sonra Murat Başkan aldı. Ondan sonra tekrardan e, arada bir başkan oldu. E, o iş, işleri yapamadı. Sonra İrfan Topçu geri aldı bak kulübü ve şu anda da son e, transfer şey, ligin başlamasına birkaç gün kala, hatta bir gün kala takımı kurdular ve e, birazcık sıkıntılar yaşadılar. Maddi anlamda problemler yaşadılar. E, yine geçtiğimiz sezonun teknik direktörü Tarık Yurttaş'la devam ettiler. Önemli bir adam, önemli bir e, hoca Tarık, Tarık Hoca. E, baktığımız zaman e, kadrosu yavaş yavaş oturmaya başlıyor zaman geçtikçe, fakat e, sezon başladıktan sonra sezon içerisinde üç tane, üç dört tane oyuncusuyla yollar ayrıldı. Eyüp Bekar, kaleci Eyüp'le yollar ayrıldı. Eyüp e, Bafra Spor'la anlaştı. Fırat Yıldırım'la anlaşılmıştı. Fırat Yıldırım Nevşehir'le anlaştı. Hasan Mert e, Misoğlu ve Ozan Batu Yüksel de Safranbolu'yla anlaştı. Şimdi e, şey karşılaşmasında en son, en son Çaycuma karşılaşmasında sahaya dört iki üç bir şeklinde e, dizildiler. Kalede e, önemli bir kaleci var bence. E, fakat henüz hazır değil kaleci Melikan. E, Melikan Kasım Kılıçarslan bin dokuz yüz doksan dört doğumlu. Aslına bakarsanız üçüncü ligde, ikinci ligde çok sayıda maçı olan e, bir, bir oyuncu. Fakat hazır olmadığı çok belli. Geçtiğimiz sezonu Rize, Rize Özel İdare'de geçirmişti. Savunmanın sağ tarafında Batıhan var. Geçtiğimiz yılda yine kadrodaydı. Zaman zaman forma şansı buluyordu geçen senede. Bu sezonda e, şu anda e, forma şansı e, buluyor. Hem de kontenjan oyuncu olma münasebetiyle. Stoperlerde Erkan var. Erkan Kılıç iki bin dört doğumlu iç transfer ve yanındaki oyuncu Murat Kaya Ortahisar'dan geldi. kırk üç tane bal maçı var. iki bin üç doğumlu. Sol bekte Abidin Akın Safranbolu'dan geldi. iki bin doğumlu bir oyuncu. Orta sahanın ortasında Diyarbakır ve geçtiğimiz yıllarda da Karabük İdman Yurdu'nda oynayan Ahmet Enes Karataş. Hemen onun yanında geçtiğimiz sezon Karabük İdman Yurdu'nda oynamış, uzun bir süredir Karabük İdman Yurdu'nun formasını giyen iki bin bir doğumlu Serkan Sıkılmaz var. Onların önünde e, çok genç bir oyuncu ama ben çok beğendim. Berke Eren. E, o da iki bin sekiz doğumlu. E, Karabük İdman Yurdu'na yine transfer edilen bir oyuncu. Sağ tarafta Mert, e, Mert Murat Sönmez var. iki bin doğumlu. Safranbolu'dan geldi. Sol tarafta geçtiğimiz sezonda kadroda bulunan Oğuz Eken var. Santrafor'da da en uçta da Yusuf Akbulut. Yusuf Akbulut zaten tüm futbol severler yakından tanıyor. Bilen, bilinen bir oyuncu. Ve bu karşılaşmaya bakar, Çaycuma karşılaşmasına baktığımız zaman savunmalarında büyük bir problem var. E, te, e, ön taraf orta saha bir şekilde e, hoca yavaş yavaş oturtuyor fakat savunmada çok rotasyon, çok değişiklikler yapıyor. İstediği oyuncuları bulamadı orada henüz Tarık Hoca. Çok deneme yapıyor bu noktada. E, yenilen gollerde de çok bariz savunma hataları var. Ya özellikle birinci ve ikinci gol kopyala yapıştır goller arka direkte e, savunmanın hatasında arka taraftan geldi oyuncu. İki golü de aynı oyuncu attı. Batuhan attı. E, savunma, savunma hataları çok vardı. Ofansif anlamda zaman zaman çok güzel işler yaptılar. Yine her zaman olduğu gibi Oğuz Eken'in hızlı oyunundan faydalandılar. Bu karşılaşmanın ikinci yarısında hemen kırk altıncı dakikada Aydın oyuna girdi. Er, Aydın da bu takımın önemli oyuncularından bir tanesi. Ofansif anlamda sağ taraf, sol taraf, forvet arkasında oynayan Aydın Aslan dokuz numaralı formayla. E, tabii e, o oyundan girdi. Mert Murat Sönmez çıktı. Daha sonra e, sağ tarafta Batuhan Ay, Aydoğdu oyundan çıktı. Onun yerine e, Batuhan'ın yerine e, Zafer Şansoy sağ bekte oynadı bu maçta ikinci yarıda. Sonra bir de e, şey e, Berk Eren, o, forvet arkasında oynayan Berk Eren o oyundan çıktı ve onun yerine de Sercan Yılmaz girdi. Bu dizilişle birazcık daha e, daha iyi olacağını düşündüğümüz Eflani özellikle Aydın'la birlikte biraz daha geriye gitti. E, açıkçası ben Berk Eren'in oyundan çıkmasına şaşırdım. Çünkü hem golde yattığı ara pas hem de coşkusu ve heyecanıyla o tarafta, o, o alanda bir etki sağlamıştı. Bence oyundan çıkması bana göre hataydı. Onu da söylemekte fayda var. Savunma, savunmada iki bekinin de e, çok uygun oyuncular olduğunu düşünmüyorum. Çankırı Futbol Kulübü'nün de iki kenar oyuncusunu dikkate alırsak ben e, çok ciddi üstünlük sağlayacağını düşünüyorum. Hoca başka oyuncular düşünmezse. E, dediğim gibi birinci ve ikinci gol kopyala yapıştır goller. Daha sonra oyuna Cenk Cengiz girdi. Cenk Cengiz'i zaten bölgesel amatörden yakından takip edenler çok yakından biliyorlar. Geçtiğimiz yıllarda yine e, Karabük İdman Yurdu formasını giymiş. E, Karabük İdman Yurdu ile bölgesel amatörlükten üçüncü lige çıkmış. Hatta o takımda takım arkadaşları e, bizim Emin Akyıldız ve Orhan Pamukçu da o takımın bir parçasıydı. Zaten o takımın teknik direktörü de Zafer Ulusal'dı. E, Resul Karakoyun girdi oyuna daha sonra da e, Erkan'ın yerine. E, dediğim gibi e, sezon başından beri çok sayıda oyuncunun gelip gittiği, denemelerin yapıldığı, seçmelerin yapıldığı bir takımdan bahsediyoruz. E, bunu da söylemekte fayda var. E, Yiğit'in oynamaması son maçta, Yiğit Tiryaki'ydi galiba. Karıştırıyorum Yiğitleri. Yiğit, e, Sinop Spor'daki Yiğit'le diğerinin soy Sinop'taki Yiğit'le e, Sinop'taki Yiğit'le Sinop'taki Yiğit'le Eflani'deki Yiğit'in soy isimlerini karıştırıyorum. Ee, onun son maçta oynamaması enteresan geldi bana açıkçası. Ee, Tiryaki bu arada. Ee, ben açıkçası birazcık garipsedim onu. Son maçta oynamamasını, kadrodaymış. Bir problem mi oldu? Çünkü sezon başından beri hemen hemen bütün maçlarda oynadı. Ve e, son maçta e, hoca onu kadroya, yedek kulübesine aldı fakat oyuna sokmadı. Yiğit'ten çünkü e, tüm maçlarda, hemen hemen bütün maçlarda e, on bir oynadı. Hoca artık performansından memnun mu kalmadı Yiğit'in bilmiyorum ama e, Eflani maçında da on bir oynadı, evet. Bilmiyorum tabii, hocanın tercihidir bu. Bir şey diyemeyiz. E, tandemde çok sürekli değişiklikler arıyor, yapıyor hoca. Arıyor yani, şu anda hala aramaya devam ediyor. Erkan'dan da, Erkan ve Murat Kaya'dan da bir memnuniyetsizliği var mı yok mu bilmiyorum ama e, Erkan'la Murat ilk kez yan yana oynadılar. E, daha önce e, işte e, o bölgede Muhammed Ali vardı stoper. E, yani çok hoca çok sayıda oyuncu değiştirdi. E, şeyi de merak ediyorum bu arada. E, yine benim beğendiğim bir oyuncu var, Hasan Fehmi Tuna. Onun durumuyla alakalı da bir belirsizlik var. Ya çünkü geçtiğimiz sezon o da e, Eflani Spor formasıyla güzel işler çıkartmıştı. Tabii kalede Eyüp Beker'in ayrılışı onlar için büyük bir problem bence, bana soruyorsanız. E, Hasan Fehmi Tuna bu sezon iki maçta oynamış sadece. Aa, aa ben Hasan Fehmi Tuna'yı şeyle karıştırdım ya. Diğer oyuncuyla karıştırdım. Evet evet, bu çok fazla oynayan bir oyuncu değildi zaten ya. Evet evet, şimdi hatırladım. Yani ee, çok fazla süre alan bir oyuncu değildi. Hasan Fehmi, ama Yiğit'in oynamaması son maçta bana çok garip geldi. Bakalım. Yani ben de çok merak ediyorum. Nasıl olacak? Ee, Oğuz tehlikeli oyuncu. Oğuz Eken yedi numarayla oynayan sol taraftaki oyuncu. Yusuf Akbulut önemli bir tecrübe. Ee, orta sahadaki e, şeyle işte Serkan önemli bir oyuncu. Serkan Sıkılmaz önemli bir oyuncu. O taraf birazcık bu o tarafta e, Problem çözebilecek oyuncular var ama ya sağ taraftaki Mert Murat Sönmez'in Oğuz kadar etkili bir oyuncu olmadığını biliyorum. Bu maçta Oğuz oynar mı Mert Murat bilmiyorum. E, kontra atak takımıydı geçen sezon e, şey takımı, Eflani takımı. Tarık Hoca geçtiğimiz sezon Çankırı'ya e, çok çok iyi bir oyunla e, mağlubiyet yaşatmıştı. Bakalım bu hafta sonu ne olacak? E, hem Eflanispor'a hem de Çankırı Futbol Kulübü'ne başarılar diliyorum. Kimsenin e, ağzının tadı kaçmadan e, bir pazar gününün geçmesini herkesten diliyorum. Spor severlerin, e, Karabük'te yaşayan Çankırılıların, Eflanililerin e, Necmettin Şeyhoğlu Stadyumunda takımlarını desteklemeye davet ediyorum. E, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.